Birazdan başkanlık seçimleri var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi eşyalarım yok. Ortada bir fener var. Artin de burada. Diyorsunuz ki şimdi benim sandıklarım nerede? Bakın bakın ben buraya ne yaptım. Fırın sistemi burada. Köylüleri oraya koydum. Biraz da çoğalttım. Hala daha hiçbirinin işi yok ama. Neyse. Şimdi diyorsunuz 5 kalbin ne ağır oldu. Falena Artin'le kalplerimizi değişti.
Kardeşim kimler uğruna verdin bu iki kalbi söyle bakalım. Artin! Kimler uğruna verdin kalpleri?
Ne?
Sen kalplerini dostların için kaybeden Artin. Sana 9 kalp vererek kalplerini yer değiştiriyorum.
Sonra her şeyi yiyebildiğimiz bir challenge yaptı ve ben orada bir kere daha öldüm. Öldüm. Dördü düşünce kocaman bir şey oldum. Ve altımdaki bloğu bile kıramıyordum. Gerçekten çok kötü bir şeydi. Sonra BugraaK abi bana bir tane kalbini verdi. Sonra ben bir daha öldüm. Sonra BugraaK abi bana tekrar bir kalp verdi. Sonra beni kendisi öldürdü. Sonra ben bir de Artin'in üstünde öldüm.
Ace.
En sonunda Salih bana bir kalbini verdi. Bu şekilde 5 kalbe düşmüş oldum. Sonra da Simay abla ne yapmışsa bilmiyorum artık. Neden böyle bir şey yapmış başkanlık seçimlerinden önce. Gelmiş benim sandıklarımı yer altına gömmüş. Küçülene kadar böyle oyunda hiçbir şey yapamadım. Ellerim ayaklarım bağlıydı resmen. Sonra işte dün Buğra abinin yayınında görmüş olduğunuz gibi bir tane elitra çıkardım. Yani artık benim de elitram var. Başkanlık seçiminden sonra bir tane de ladinci açmayı planlıyorum inşallah.
Geç yerine.
Sus lan sen bak sunucusun. İnsanları azarlayamazsın. 2 dakika sonra başkan olursam seni kodese tıkarım.
Başkanım seni çok seviyorum. Çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur.
Bir dakika kalkar mısınız? O koltuğu temizleyeyim. Çok kirlidir ya.
Trafoyu sokmayın ha.
İlk 3, 2, 1. Ha ne diye giriyordum ya? 3, 2, 1.
Cançık Craft'ın ilk belediye başkan seçimine hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş
Hoş bulduk, hoş bulduk sevgi ve saygıdeğer sevgili Ematlı gibi tüm Cançık Craft halkı.
Hoş bulduk.
Sizler de hoş geldiniz. Gözlerim ne kadar güzel pankartlar görüyor Allah'ım yarabbim. Kızım senin yaşın tutuyor mu oy kullanmaya? Ne işin var burada?
<laughs>
Ha? Abim sen yanlış mı geldin? Ha, sen desteğe geldin ama yanlış kişiyi destekliyorsun. Yani dikkat et. Sevgili başkan adayı Simay Hanım, siz de hoş geldiniz.
Başkan adaycım BugraaK'cığım, sen de hoş geldin. İnsanları yönlendirmeyelim. Onlar özgür iradesiyle karar versin. Umarım güzel bir seçim geçiririz.
Ben kimseyi yönlendirmiyorum. Hemen siyaset yapmayın. Ben burada küçük arkadaşımıza biraz takılıyordum.
Evet,
Lütfen, lütfen.
Yok.
siyasetçilerimiz de hazır. Şimdiden kendilerini bilemiş. İki tarafta birbiriyle anlaşmış. Madem öyle, o zaman oturumu başlatmadan önce konuşmalarını yapmak üzere Sayın BugraaK'yı kürsüye davet ediyorum efendim.
Doğru.
İkisinin de ikişer dakikalık konuşma süresi olacak ve bizlere neler vaat ettiklerini anlatacaklar.
Başarılar diliyorum Burak'a.
O için bizlere neler vaat ettiklerini açıklayacaklar efendim. Buyurun Sayın BugraaK Bey, sizi kürsüye bekliyoruz.
Başkanım.
Teşekkür ediyorum sevgili Temizlik İşleri Müdürüm.
Kimin başkanı be?
Sevgili Cançık halkım, karşınızda geleceğin başkan adayı Buğra K.
Yuh. Yuh.
Bu güzel tezahüratlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ben eğer belediye başkanı olursam son kez şöyle bir köy görüyorsunuz.
Yuh.
Son kez Cancık Craft'ı...
Burak istifa.
Ya dur, bir daha başkan olmadım. Birazdan olacağım başkan. O zaman istifayı düşünürüz.
Yuh.
Son kez görüyorsunuz çünkü çok kötü yapacak.
Sus lan sen oradan. Köylü ya.
Bir şey diyeceğim. Kim bana o yuyu diye...
Kürsüye karışmıyoruz lütfen. Lütfen kürsüye karışmıyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Burak Bey lütfen kürsüden inerek konuşun.
Yuh.
O yuyu şu mu yapıyor?
Lütfen, evet, sakin olalım.
Yuyu şuradaki adam mı yapıyor? Oğlum, oğlum alo.
Bu yapıyor.
Çık oradan.
Lütfen.
Çık oradan.
Sakin olalım.
Lütfen kürsüye gerçek.
Bak oturun da sakin.
Lütfen.
Lütfen kürsüye gerçek başkan çıksın.
Otur lütfen, otur
Kardeşim
Yuh.
lütfen, lütfen sakinlik, sakinlik.
gerçek başkan şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçek başkan şu an.
Gerçek başkan bakın etrafı mahvetti, görüyorsunuz, oturacak alan bırakmadı bize.
Başkanım, başkanım.
Susar.
Vaatlerinizin arasında bir tane gözlük getirin.
Yuh.
Şuna gözlük takalım. Gerçek başkanın burada olduğunu görmüyor.
Evet, vaatlerim arasında gel size gözlük hediye edeceğim. Bu arada eğer beni belediye başkanı seçerseniz şu kokuşmuş saçlarınıza hepinize buraya güzel bir berber getireceğim. Hepinize güzel saçlar hediye edeceğim. Bakın kendilerine çiçek takmışlar.
Oha be.
Kendilerini süslemişler. Halka bak, Emat saçını çıkar, elmas kaskını çıkar. Şu çocuk 50 yıldır dip boyası yaptırmıyor. Görüyor musunuz? Ben başkan olduğum zaman bu çocuk dip boyası da yaptıracak.
Yuh.
Bakın, başkan olduğumda size kalp vereceğim gibi bir söz veremiyorum. Ama başkan olduğumda daha fazla bu seriye kazı kazan gelecek. Kazı kazanların içine kalpler gelecek. Kimse gidip bunun gibi kalpleri kendine saklayan birisine muhtaç olmayacak arkadaşlar.
Ben kendime saklamıyorum bir kere.
Helal be.
Lütfen yanlış yönlendirme yapmayalım.
Şurada kalbi olmayan Yunus kardeşimizi görüyorsunuz. Ölmekten gözü açılmıyor şu çocuğun. Hepimiz kalp bağışladık şu çocuğa. Evet, kardeşim bak
Gerçek başkan.
He.
Ben
Oley!
İhtiyaç var.
Burak gerçek başkan.
Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz. Bakın.
Konuşmalarından dolayı Sayın Burak'a çok teşekkür ediyorum.
Ama bitmemişti.
Süreniz doldu efendim, maalesef vereceğimiz süre bu kadardı.
Yuh.
Yerinize davet ediyorum sizi.
Bırak konuşsun.
Kendisine verdiği bütün vaatler için teşekkür ediyorum efendim.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sevgili Emat Bey, son cümlemi diyerek bitirebilir miyim?
Evet lütfen kapanışımızı yapalım.
Rica etsem. Tabii.
Lütfen tabii ki.
Noktamı koyana kadar lütfen beni kesmeyin. Sevgili halkım, eğer bana oy verirseniz ciddi ciddi diyorum, cançıkcraft V2'yi sizlere getireceğim. Bu şehir çok değişecek. Bu şehirde ticaret artacak. Bu şehirde her şey daha güzel olacak. Yeter ki bana oy verin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili halkım. Eğer bana oy vermezseniz cehennem craft yapacağım burayı. Sağ olun, sağ olun.
Yürü be başkanım, buyurun.
Kendisine Evet, sessizlik, sessizlik.
Tehdit başlamış.
Sayın Meclis Başkanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Sessizlik. Lütfen herkes yerine otursun.
Meclis Başkanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Söz diliyorum. Evet, 23 Nisan bittiğine göre şu anda gerçek koltuğa gerçek başkanı çağırabiliriz.
Sizi kazı kazana yönlendirmek yerine gerçekten güzel, sağlıklı bir yaşama teşvik edeceğim. Buraya gördüğünüz gibi bir sürü şey yaptım. Lütfen sözler değil eylemler konuşsun Burak ağabeyciğim.
Bu bir sürü şey mi? Arkadaşlar benim yaptıklarımın, ekibimin yaptıklarının yanında siz ne yaptınız? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Elini indir, elini indir, o eli indir, o eli indir.
Hey hey hey.
Görüyorsunuz
Başkanım,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hey, hey, sakin sakin, bizi bekle. Takım elbiseliler, takım. Ya yazıklar olsun sana da ya.
Başkanım, koruyorum sizi.
Yazıklar olsun ya.
Başkanım, koruyorum sizi.
O nasıl bir ellerine tabela tutmak? Başkan Simay. Bak ikimizi de mi tutuyorum ben anlayamadım. Kız bir kişiye oy vereceksin, sen anlamadın mı? İki oy geçersiz sayılıyor. Ya bu kız aptal ya, bunu öğretmediniz mi ya? Ya indir şu Simay'ı.
Lütfen. Benim başkan adayım, lütfen halkımızı üzmez misiniz? Herkesin duygusu var lütfen.
Evet, tamam, Yerimize geçelim lütfen.
Rica ediyorum.
Evet, cümlemizi bitirelim yavaştan. Evet, oturum süresi doluyor.
Tamamdır. Son cümlemi söyleyip gidiyorum ben de.
Konuş artık.
Söyle artık.
Buyur. Konuş.
İddialı bir şeyler gelecek de.
Bu zaman uzatıyor. Bu.
Belli.
Halkın zamanı harcıyor.
Halkın zamanını çalan bir başkan mı istersiniz? Yoksa icraat yapan bir başkan mı arkadaşlar? Bana oy...
Siz konuşmaya sabahtı.
Ya senin koltuk hakkın bitti bitti.
Tamam mı?
Kürsüde hala ya.
Akşam oldu.
Tamam.
Hadi be konuş be, yeter be.
Lütfen oyları adaletli verelim. Doğruyu seçeceğinize inanıyorum. Bol şans diliyorum rakibime.
Bak doğru konuşuyor.
Biz de inanıyoruz.
Bak doğru konuştu. Bak son cümlesi doğruydu. Dur Artin'im ne yazıyor orada?
Kendisine çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Ya Artin'im ne yazmışsın? Köyümüzün gururu, köyümüzün dürüstü,
Köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal. Hoş geldiniz.
köyümüzün lideri Başkan BugraaK. Ya sen ne diyorsun ya?
Ya bir şey diyeceğim. Böyle başkan adayı mı olur? Bana olan borcunu ödemedin hala.
Pardon.
Borçlarını ödemeyen başkan nasıl başkanlık yapacak?
Aa, başkana bak, borç istiyor.
Bir dakika. 10.308 lira ha. Alıyorum, aldım. Borcumu da halkın gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir terakotayı 10.308 liraya
Helal be başkanım.
Yürü be başkanım.
satan insan. Biz bu borcu ödemek için 7 saat yayın yaptık.
Bunlar
Elmas topladık takım arkadaşlarımla. Biz kimsenin lafının altında kalmayız. Tamam mı? Bizi gör. Biz böyle insanlarız ama sen millete kalp vereceğim deyip kalplerini çalacaksın. Değil mi arkadaşlar?
Söz hakkı istiyorum.
Ya
Evet.
Söz hakkı alabilir miyim?
bak kalp hırsızı.
Seni isteyen yok burada.
Bir saniye. Çocuğu ezeceksin. Dur oğlum. Söyle.
Ödeyebilecek paranız varsa neden oy gününü beklediniz? Halka... Ay konuşamadım.
Devam et, sus.
<clears throat>
Baş...
Ödeyebilecek paranız varsa madem neden oy gününü beklediniz? Halkın gözünü görmek için uğraşıyorsunuz. Simay'ı kötülemek için uğraşıyorsunuz. Simay Başkan gerçek.
Çocuktan duy haberi! Çocuktan duy haberi!
Evet.
O çocuk ne dediğini bilmiyor daha ya.
Sen bak.
Onu alalım ortadan.
Bakın hayır. Şu küçücük kız bile hepinizden daha zeki lütfen.
Alalım ortadan.
Ya bunun bir kalbi olunca boyu büyüyor ya. Susun, saçmalamayı bırakın ya.
Evet, seçim alanına doğru, seçim alanına doğru. Şimdi geldik en sevdiğimiz bölüme efendim. İki tarafı da duydunuz, vaatleri aldınız ve seçim yapmaya zaten haftalar önce başlamıştınız. Ama şimdi resmi olarak seçim yapacağız. Oyları sayacağız ve kim bu belediyenin başkanı olabilecek bunu öğreneceğiz. Bunun için seçim pusulanızı alıyorsunuz. Evet, buradan alacaksınız. Daha sonra kabinin içerisine geleceksiniz.
Görebilir miyiz pusulaları? Fazla pusula basılmadı değil mi arkadaşlar?
Hayır hayır, eşit seviyede pusula var.
Hayır.
Bakın pusulalar bu şekilde.
Lütfen Burak abi, biz sizin gibi sahtekar biri değiliz.
Sen de göster.
Hayır, herkes bir
Bakın. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
adet alacak. Bir adet pusula alacaksınız ve
Bakın bakın bakın
Bakın pusulaların arkasında.
kabinenin içerisine geleceksiniz.
arkadaşlar.
Kabinenin içerisinde isterseniz oy verme veya vermeme sebeplerinizi açıklayabilirsiniz veya açıklamadan direkt oy vererek sürpriz yapabilirsiniz. Evet, şimdiden düşünmeye başlayın ve pusulanızı almak için tek sıra halinde bu varilin önüne gelin. Hadi bakalım.
Lütfen önce küçükler.
Bizim oyumuz belli beyler, değil mi?
Tabii ki.
Lütfen Şevval Hanım ezilmesin.
Ben küçük çocuklar.
Önceden bir alsın. Çocuk var aramızda lütfen.
Tabii ki tabii ki.
Teşekkür ederim.
Önden bir lütfen
Evet.
Ya bu niye oy kullanıyor?
ezilmeden.
Yunus Bey, oy vermek üzere sizi sandığa davet ediyoruz.
Oo, sıra bende mi efendim?
Şu anda oylar sayıma alındı. Bakalım BugraaK mı yoksa Simay mı Cançık Craft'ın yeni başkanı seçilecek? O zaman bekletmeden sayımlar...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başlamadan önce Simay, seni buraya gömeceğiz. Halkımla birlikte seni bu koltuğa gömeceğiz.
Yürü be başkanım.
Helal be başkanım.
Başkanım yalnız değil. Başkanımın arkasındayız.
Evet, Can Doruklar.
Yalnız değil. Simay yalnız değil.
Simay Başkan yürü.
Lütfen kendinizi hizmetçi olarak görmek istiyorsanız BugraaK'ya oy verebilirsiniz, evet.
Kim olacak?
Verdim.
Hepimiz hizmetçiyiz arkadaşlar.
Bak, 2019'da ne yaptık? Kazandık. Hayır. Hepimiz kazandık.
Hizmetçi değil miyiz?
Evet.
Hizmetçi. Evet. Halkımıza hizmet
Hayır, sen halkını kendine kullanan birisin, tamam mı? Benim halkımın başımın üstünde yeri var. Sen onları kendin için köle gibi kullanıyorsun.
Artık Artık başımın üstüne.
Diğerinin 15 canı var.
Artık çık başımın üstüne çık. Otur, oturun, çıkın, çıkın, çık artık. Lan artık çıksana.
Çık, çık,
Salih çık.
Çıkamadım.
Salih çık. Lan Salih oturun. Lan Yunus neredesin?
Üstündeyim abi.
Abi hepimiz kafanın üstündeyiz.
Ya Şevval biz senden kaybettik.
Bak benim de başımın üstünde yeri var.
Benim halkımın benim başımın üstünde yeri var.
Bir kere.
Sen kime laf ediyorsun? Sen kimsin? Görmüyoruz seni. Konuşuyorsun ama. Neredesin?
Arada kalmış.
Bir kere benim başkanım seri başından beri beni başının üstünde taşıyor. Sizin gibi insanların halkın önünde oy almak için taşımıyor.
Kalp yetmezliğinden öleceksin, seriden gideceksin. Tabii başında taşıyacaklar. Neresinde taşıyacaktı seni?
Ezmeyelim lütfen.
Allah'ım yarabbim.
Ezmeyelim lütfen.
Evet, herkes yerine geçsin. Sayımlar başlıyor. Hadi bakalım. Kim seçilecek?
Oha.
Simay için gelen oylar. Şevval, Samet, BugraaK, Ters Maske ve
Başkanım.
Bu kadar mı?
Bizde bu.
Devamı nerede? Devamı.
BugraaK için oylar. Salih, Yunus, Simay, Emat, İsa, Elif.
Elif ne?
Artin'in oylarıyla Başkanımız BugraaK seçiliyor.
Elif. Elif sen bizdeydin, ne oldu?
7 oyuyla resmi başkanı artık BugraaK'dır.
Ve arkadaşlar başkanımızı seçtik. Ben de şimdi hemen bir tane Ladin dükkanı yapmak istiyorum. Çünkü bayağıdır geciktirdim. Artık bir Ladin dükkanı yapmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Sonunda bitirdim arkadaşlar. Gerçekten acayip yorucuydu. Şimdi buraya ladinimizi Salih 4'e satıyordum ben de. Ben 3'e koyup bu işi kökünden çözeceğim.